Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil sesini açık bırakmayı ihmal etmeyin. Türkiye'nin sevilen yakışıklı oyuncusu Burak Özçivit'ten yeni görüntüler geldi. Burak Özçivit Instagram hesabından yeni fotoğraflarını paylaştı. Özçivit'in bu fotoğraflarını daha önce aynı mekanda Fahriye Evcen fotoğraflarını çektirip Instagram'ında paylaşmıştı. Burak Özçivit'in bu fotoğrafları eskiden çektirse de paylaşımı yeni, bu yüzden de sizlerle paylaşmak istedim. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.